Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı Ümit Özalp. Ben bu videomuzda sizlere akıllı ev sistemlerinin, akıllı ev teknolojilerinin günümüzde, ülkemizde hangi noktada olduğunu göstereceğiz. Özellikle birçok farklı markanın akıllı Wi-Fi özellikli kablosuz alarm sistemlerinin incelemesini yaptık. Bugün yanımda İnox Güvenlik Sistemlerinden İsmail Bey var. İsmail Bey ile biz yeni getirdikleri Türkiye pazarına, yeni satışa sundukları RXR marka Smart Wi-Fi kablosuz akıllı alarm sistemlerini anlatacağız.
Evet.
Öncelikle RXR Smart Alarm Sistemi nedir? Ne yapabiliriz İsmail Bey?
Şimdi burada biz yaklaşık 2500 kategoride yaklaşık 50 bine yakın ürünün kullandığımız altyapı bunu sağlıyor. Birbiriyle haberleştirip konuşturabiliyoruz. Bizim burada yapmak istediğimiz şey, daha önce de bahsettiğim gibi, tamamen böyle kablosuz ürünlerin birbiriyle haberleştiği, konuştuğu, mevcut bir eviniz var, kablo çekmeniz mümkün değil. Burada şimdi insanlar geliyor, nasıl bir şey yapabilirim? Şimdi gelip kablolu bir sistem yapsa bu çok maliyetli, kırma dökme işleri var vesaire. Şimdi biz burada yapmak istediğimiz şey tamamen Wi-Fi ürünlerle, kablosuz ürünlerle sizin bir perdenizi, bir kapınızı veya bir buzdolabınızı, çamaşır makinenizi birbiriyle haberleştirip buna senaryolar oluşturmak. Burada yapmak istediğimiz tamamen bu. Burada da aslında bunun bir demosu var. Hatta şöyle de gösterebiliriz. Örnek evinize bir su baskını oldu.
Tabii ki.
Siz evde yoksunuz, dışarıdasınız, tatildesiniz vesaire.
Akıllı bir vanamız var. Evet.
Vananızın kapanması gerekiyor. Yani komşunuz sizi aramadan bu akıllı ürünler birbiriyle bitiyor zaten, aynen.
Ki komşu aradıktan sonra olay bitiyor. İş işten geçmiş oluyor zaten.
Biz burada şunu amaçlıyoruz. Bizim su baskın dedektörümüz gitsin bizim vanamızla konuşarak kapan desin ve kapansın. Şimdi bunu da burada simüle edelim, bir deneyelim.
Hemen deneyelim.
Şimdi bir su baskın oldu. Siz vanayı kapatmadınız.
Dedektör alarma geçti.
Evet, dedektör alarma geçti, hata verdi.
Şu an gördüğünüz gibi
Burada otomatikmen sizin vananız kapanıyor. Yani siz tatilden döndüğünüzde veya evinize gittiğinizde bir sürprizle karşılaşmıyorsunuz.
ki aynı zamanda bundan da haberdar olabiliyoruz. Evde bir sıkıntı olduğundan, bir su baskını olduğundan haberdar olabiliyoruz.
Tabii bundan haberdar oluyorsunuz. Tabii tabii tabii. Kesinlikle. Şimdi biz bunu su maruz kaldığında otomatik telefonumuza bir bildirim geliyor zaten.
Evet.
Siz o kapandığı için kafanız otomatikman rahat olmuş oluyor.
Ya da genellikle bu noktaya bile gelmeden biz uzaktan evden çıkarken hiç vananın başına gitmeden cep telefonu uygulamasından prizleri kapatabiliyoruz.
Yönetebilirsiniz. Onu bile yapabilirsiniz. Aynen. Kesinlikle.
Her prize ayrı ayrı atama yapabiliyoruz.
Kapılarınızı kapatabilirsiniz.
Evet.
Garaj kapınızı açıp kapatabilirsiniz.
Bunu sadece akıllı ev sistemi olarak düşünmeyelim. Aynı zamanda bizim bir alarm kontrol panelimiz olacak.
Evet.
Bu alarm kontrol paneline bağlı harici siren, hareket dedektörü, kapı kontakları olacak.
Evet.
Bu ürünler sayesinde hem ev otomasyonunu hem de alarm sistemi, hırsızlığa karşı güvenliğimizi sağlayabileceğiz.
Evet. Burada dediğim gibi hepsi kablosuz. Sizin herhangi bir kırma, dökme vesaire gibi bir durumunuz olmuyor. Kolay bir şekilde kurabiliyor. İnsanların çok böyle bir adımda, iki adımda kolayca kurabileceği sistemler.
Kurabiliyor. Basit bir uygulama üzerinden kısa bir şekilde zaten uygulama...
Çok basit. Çok basit. Yani 10 yaşında bir çocuğun çok kısa bir kitapçığına bakarak kurabileceği bir sistem. Yani şurada tamamı, yani sadece bir alarm özelinde değil, bütün buradaki ürünlerin tamamında 10 yaşında bir çocuğun bu sistemi kurabileceği bir kolaylık var.
Evet. Şimdi arkadaşlar 3 yıl önce bu sektörden kendi montajcı arkadaşlarımla konuştuğumda şunu söylüyordum. Yakında bizim güvenlik sistemleri sektöründe çok profesyonel kurumsal iş yerleri ya da ekstrem ihtiyaçlar dışında kullanıcılar kendin al kendin kur sistemlere dönecekler.
Evet. Şu anda da Avrupa pazarında, Amerika pazarında, Asya pazarında bunları görüyoruz, araştırıyoruz. Şu andaki oradaki sistemler tamamen bu işe dönmüş durumda. Yani bizim düşüncemiz birkaç yıl içinde Türkiye'de bunu yaygınlaştıracak.
Yani ya pazarı takip edeceğiz ya pazardan silineceğiz mecburen.
Evet, evet, kesinlikle.
Ben her ne kadar istemesem de montajcıların devre dışı kalmasını biz de artık
Evet. Montajcılar için evet sıkıntı bir durum ama ya onlar da aslında devre dışı kalmıyorlar. Yine bu sistemleri kurabilirler, yönetebilirler, online'da satabilirler. Yani bir pazar varsa bu pazara dahil olabilirler aslında.
anladım. İsmail Bey, bilgilendirme için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar RXR Smart Alarm ürünlerinin kanalımızda tek tek incelemesi yapılacak.
Evet.
Teknik özelliklerinden bahsedilecek. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Herkese iyi günler dileriz.
İyi günler.